Dün akşam Yeşilköy Balıkçı'da bir cinayet yaşandı. Beşiktaş'ta eski yönetici, aynı zamanda avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu öldürüldü. Olayla ilgili İstanbul Emniyet Müdürlüğü organize şube ekipleri iki kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlardan biri olay anında, olay esnasında oradaydı. Diğeri de olayla bağlantılı olduğu için alındı. Olayla ilgili dört kişinin de e, kimlikleri tespit edildi. Polis enselerinde yakalamaları an meselesi. Asıl olarak ben bu videoyu çekmemdeki amaç olayın arkasındaki cinayetin sebebini anlatacağım size. Cinayet aslında bir e, mülk satışı meselesinden kaynaklandı. Avukatın Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun hiçbir alakası yoktu. Sadece aracıydı. Orada bir grubun temsilcisiydi. O mülk satışından doğan bir anlaşmamazlık yüzünden e, Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun bulunduğu restoranta gelen iki kişi onunla konuşmak istedi. Arka masada oturdu. Şafak Mahmutyazıcıoğlu misafirleri de vardı. Eski bir Beşiktaşlı yöneticiyle oturuyordu. Oradan yönetici ayrılmıştı. O diğer misafirleriyle oturuyordu. O misafirler ayrıldıktan sonra yanına gelen iki kişiyle arka masada oturdu. Bir süre ta, e, sohbet ettikten sonra aralarında tartışma çıktı. E, tartışmanın şiddeti boyutu alevlendi. Dışarıda bulunan iki kişi de o tartışmaya e, karıştı. İçlerinden biri silah çekti ve dört el ateş etti. Dört el e, belden aşağı ateş edilmişti ama bir tanesi atardamara geldiği için kan kaybından hastaneye, yetiş, ya hastaneye yetiştirilmesine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Dediğimiz gibi olayın sebebi bir mülk satışından kaynaklanan bir finans anlaşmamazlığı. O şahıslar e, para, parayla ilgili e, konuşmak istemişlerdi. Çünkü e, avukat yönetici, Beşiktaş yöneticisi aynı zamanda o bir grubun temsilciliğini yapıyordu. Arabuluculuk yapıyordu. İşte soruşturmanın detayı diğer dört kişi de gözaltına alınınca tamamlanacak. Şu an o iki kişi İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde sorgusu devam ediyor. Şunu bir kez daha altını çizelim. Bu cinayetin sebebi bir alışveriş anlaşmamazlığından kaynaklanan, bir finans anlaşmamazlığından kaynaklanan nedenden dolayı ortaya çıkıyor. Dün akşam Yeşilköy Balıkçı'da bir cinayet yaşandı. Beşiktaş'ta eski yönetici, aynı zamanda avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu öldürüldü. Olayla ilgili İstanbul Emniyet Müdürlüğü organize şube ekipleri iki kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlardan biri olay anında, olay esnasında oradaydı. Diğeri de olayla bağlantılı olduğu için alındı. Olayla ilgili dört kişinin de e, kimlikleri tespit edildi. Polis enselerinde yakalamaları an meselesi. Asıl olarak ben bu videoyu çekmemdeki amaç olayın arkasındaki cinayetin sebebini anlatacağım size. Cinayet aslında bir e, mülk satışı meselesinden kaynaklandı. Avukatın Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun hiçbir alakası yoktu. Sadece aracıydı. Orada bir grubun temsilcisiydi. O mülk satışından doğan bir anlaşmamazlık yüzünden e, Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun bulunduğu restoranta gelen iki kişi onunla konuşmak istedi. Arka masada oturdu. Şafak Mahmutyazıcıoğlu misafirleri de vardı. Eski bir Beşiktaşlı yöneticiyle oturuyordu. Oradan yönetici ayrılmıştı. O diğer misafirleriyle oturuyordu.
O misafirler ayrıldıktan sonra yanına gelen iki kişiyle arka masada oturdu. Bir süre ta-, e, sohbet ettikten sonra aralarında tartışma çıktı. E, tartışmanın şiddeti boyutu alevlendi. Dışarıda bulunan iki kişi de o tartışmaya e, karıştı. İçlerinden biri silah çekti ve dört el ateş etti. Dört el e, belden aşağı ateş edilmişti ama bir tanesi atardamara geldiği için kan kaybından hastaneye yetiş, ya hastaneye yetiştirilmesine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Dediğimiz gibi olayın sebebi bir mülk satışından kaynaklanan bir finans anlaşmamazlığı. O şahıslar e, para, parayla ilgili e, konuşmak istemişlerdi. Çünkü e, avukat yönetici, Beşiktaş yöneticisi aynı zamanda o bir grubun temsilciliğini yapıyordu. Arabuluculuk yapıyordu. İşte soruşturmanın detayı diğer dört kişi de gözaltına alınınca tamamlanacak. Şu an o iki kişi İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde sorgusu devam ediyor. Şunu bir kez daha altını çizelim. Bu cinayetin sebebi bir alışveriş anlaşmamazlığından kaynaklanan, bir finans anlaşmamazlığından kaynaklanan nedenden dolayı ortaya çıkıyor.